En fazla 3 kelime eder filmlerinde. <laughs> Ama adam değil filmi.
Abi Ceyda sus tamam yavrum, bitti süren ya.
Kim o ya? Sana benziyor.
Kanka bana benziyor ya.
Bak bak Fırat'ı övdüm.
Oğlum bak şu an daha çok benziyor zaten. Bak.
Ha. Behzat Ç.
Behzat Ç'si ya. Behzat Ç'ye de benziyor muyum ben?
Kim?
Ya hani köpeğim var, bak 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 şimdi bak. Aa ölmüş bu köpek, ölmüş.
Mesut Komiser mi?
O zaman çıkartayım silahımı da.
Mesut Komiser.
<laughs> Arka Sokaklar Mesut Komiser mi?
Kanka Mesut Komiser değil ya.
Hayır tamam ya, anladım. Selami!
Ya oğlum.
Kim abi bu?
Kanka bir bak neye benziyorum şu an ya. Bak hatta şöyle yapayım senin için. Bak. Dur bu tam benzeteceğim kendimi.
Dik dur dik.
Bak.
<laughs> Şimdi Rita da geçti bakıyor. <laughs>
Benzemiyor muyum?
Kime benziyorsun?
John Wick abi.
Ha ben niyeyse Türk düşündüm.
John Wick'e benzemiyor muyum ben kanka?
Hayır ben Türk'le limitliyoruz sandım. Keanu Reeves yoksa ilk aklıma gelen isim ya.
Benim karım çok güzel anlattı. Sen bilemedin Orkun.
Evet.